Hayri'nin ekleri. ayrı az yaz doktor. Hiç canım istemiyor. Ama ayrı ekleri öyle bir şey değil ki. Bir ısırık alırsın devamı gelir. Ateş nasıl? İyi olacak herhalde. Bir daha benimle görüşmek ister mi sence? Abart abart. Abaramazsın gel Fatma. Hiç boşuna şebeklik yapma. Toparlayacaksınız, merak etme. Biraz zaman lazım. Hem ben halledeceğim. Yalnız bir şey söyleyeyim, bak bu ateşin hali hal değil. Ben olsam bu Sapık kardeş kapısını açık bırakırım. Bu ateşin dönüşü olmayabilir. Ne diyorsun sen be? Şaka şaka. Böyle aşklar kolay mı oluyor Aslı? Bilmiyorum. Hem ben daha su öğrenince neler olacak da yüzleşmemiş mi insanım? Sana beni bırakacak dedikçe su beni oyacak oluyorum. Allah aşkına hem kendine hem beni de şişirme tamam mı? Yıkılmak yok. Hadi yat uyu ben de kaçayım. Ateş beni bırakırsa ben çok kötü olurum ya. Bırakmaz merak etme. Biraz azaltır sonra gene başlar. Gerizekalı mısın? Yürü git. Gerizekalıyım ama komik bir gerizekalıyım. Bir ayağım çukurda. Hayri ya hayri. Yemesen de böyle şakakların alnına falan sür, iyi gelir. Tamam? Hadi öptüm. Bana teşekkür etmesen de hep seni düşünüyorum. İyi geceler şarkısı. Hmm. Babama o mesajı kim attı söyleyecek misin? Zamanı geldiğinde her şeyi söyleyeceğim. Hmm. Sen Alara'yı tanıyor musun? Sana bir istedim. İçinde bizim hikayemiz de olsun Seni ne çok sevdiğimi bilmeni istedim Kalplerimiz hep sonsuz olsun Tenine esinmiş bebekliğimin kokusu Seni ilgilendiren herkesi tanıyorum bir gibi. O mu yaptı? Sen benim istediklerimi yapmadan hiçbir soruna cevap alamazsın. Özlemek buysa ben annemi özledim. Ayaklarım çarpıkmış meğer. Bana sen öğrettin. Doğru basmayı hayat dedin. Hep yokuşmuş meğer. Bana Hikayemiz benimkisi, senin sıcacık gülüşünle geçen. Ne güzel çocuklukmuş benimkisi, sokaklarda özgürce düşleyen. Günaydın. Günaydın. Getirelim. Al bakalım. Yok abi ben istemiyorum. Kızım alır mısın demedim al dedim al. Acı ağzını, at ha böyle bak. Ustak. Hı, Hı? Çiğne bakalım. Güzel mi? Kızım biz bu dünyada niye varız? Siz diye varız. Sen bu yükü kendin taşıyacaksın. Bana ne lüzum var? Ben senin abin değil miyim? Denedim vallahi söylemeyi ama. Denedin? Sır. Hadi. Ot ağzına. Bilmem mi denediğini? Ben da öğrenince düşündüm. Teker teker hatırladım nasıl denediğini. Ama tek başına olmaz bak. Hadi bu öküz kelebekle iki başınıza hiç olmaz. Sizin altından kalkabileceğiniz büyük değil bu. Abi ben ateş üzülmesin diye. Kızım. Biz sevdiklerimizi en çok ne zaman üzeriz biliyor musun? Ne zaman? O üzülmesin diye düşündüğümüz zaman. E sen saklıyorsun Yıldız'dan üzülmesin diye. Aferin Öküzbaş. Ha? Atan mı yakaladın? Oğlum ben niye saklayayım Yıldız'dan? Usul düşünüyorum ben. Bu mikrop bu kadının hayatında 25 yıldır var. Garın ağzı şeklinde var, galp ağrısı şeklinde var. Ne oldu? Dün akşam çıktı bize bir el salladı. Eşleri vurma zamanı geldi. Tak alacaksın, hop vuracaksın, güt keseceksin. Ama doğru zamanda. Ateş onu salak yerine koyduğunu düşünüyor. O niye? O babası için uğraşırken, ailesini birleştirmek için direnirken ben ona bir şey söylemedim. Kızım sen kim için zehirleniyordun adada? Hatırla bakayım. Ne yap sen Ateş'i tanımıyorsun. Ben Ateş'i üç kuşaktır tanıyorum. O çocuk da hata olmaz. Er ya da geç doğruyu bulacak. Isır sen şundan hadi devam. Sever mi yani yine beni? Ah benim güzel kızım, seni kim sevmez ha? Seni kim sevmez? Hadi, bitecek o poğaça. Tamam abi. Kızım aç bakayım ağzını, aç. Ha, ısır. Allah Allah. Çaylar da hazır. Oğlum bu ne? Olmuş mu bu? Sallama abi, çabuk olsun diye. Allah Allah, sen al onu gözüne koy, banyo yaptır ya. Rahat bırak çayı demlensin biraz, al. Götür içeri geri. anında haberdar olabilirsiniz